T R T Çukurova Radyosu'nda Akdeniz'den Toroslara programımızın son konuğuna merhaba diyeceğiz. Uzman pedagog aile danışmanı Sayın Okan Bal telefon hattımızın diğer ucunda. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Bal programımıza, merhaba.
Hoş bulduk Emine Hanım. Teşekkürler.
Evet, çocukların kitap okumasına yönelik tavsiyelerinizden faydalanmak istiyoruz. Kitap okumanın ne kadar önemli olduğunun altını çiziyoruz sürekli. Bilgilenme, aydınlanma yönteminin en güzel belki de yolu. E, yalnız son dönemlerde e, çocuklarımız televizyon kanalları, bilgisayar oyunları, internet derken, telefon, tablet derken e, çokça dikkatleri dağıldı. Kitap okumaya nasıl teşvik etmeliyiz? Bu zor sorunun cevabını nasıl verirsiniz?
Aslında bu sorunun cevabı herkes tarafından biliniyor. Yani bu sorunun cevabı gayet açık. Çocuklar bizi taklit ederek öğren-, öğreniyorlar hayatı. Biz taklit edildi, edilmek istiyorsak onların yapmak istediklerini öncelikle bizlerin, yani ebeveynlerin, yetişkinlerin, öğretmenlerin, çevresinde bulunan, e, örnek alacağı herkesin o davranışı yapması yeterli olacaktır aslında. Sorunun en kısa cevabı bu.
Evet.
Ama bununla birlikte tüyolarımızı paylaşacağız.
Buyurunuz efendim.
Ee, şimdi kitap okuma, hani, e, insanlık tarihinin bir sonraki nesle aktarılması adına yüzyıllardır, e, değerli, kıymetli bir anlam taşımaktadır insanlar için. Çocuklarımıza baktığımızda çocuğun konuşmaya başlamasından önce bile bazı kelimeleri, bazı okumaları, bazı ritimleri duyması gerekiyor. Hani uzaktan bir müzik ritmi duyarız.
Hı hı.
İs-, istemsiz şekilde elimiz ve ayağımız ona, e, tepki gösterir. Çocukların kitap okumasında doğumdan itibaren başlanması gerekir fikrindeyim. Eğer ebeveynler çocuklarına doğumdan itibaren her gün bir, hani kitap okumanın bir ritmi var. Annenin sesi, babanın sesi. Çocuk bu ritme alıştırıldığında aslında ona bir kolaylık sağlamış oluyoruz. Gelecekte kendi okumaya başladığında o ritme zaten hazırlıklı olacaktır çocuklar. Özellikle hani ebeveynlerin bu konuda hassas olması gerekiyor. Genelde sorun şu: çocuğa yap, et, git, gelme gibi hani komutlar veririz ama onlara biz dahil olmayız. Yani yapalım, okuyalım, oynayalım. Birlikte olan her şeyde çocuk da katılacaktır bize burada. Kitap okuyan çocuğun kendisini ifade etmesi, dünyaya bakış açısı, merakını gidermesi daha kolay olacaktır. Algılaması daha açık olacaktır. Dünyayı daha farklı anlamlandırmaya başlayacaktır.
Olayları çözme, irdeleme değil mi?
Diğer taraftan
Bunlara da hakim olacaktır.
muhakeme gücü yüksek olacaktır diğer taraftan.
Hı hı.
Şimdi ben anne ve babalarla görüşüyorken yani çocuğumuzun bir üniversite kazanıp bir meslek sahibi olmasını, doktor, hakim, savcı, öğretmen, mühendis bir meslek sahibi olmasını istiyorsanız kitap okutun. Anlayan, muhakeme gücü olan bir insanın karşısında hiçbir sınav duramaz. Kitap okuyan bir insan bunların hepsinin üstesinden gelir. Hocam bunu nasıl yapacağız sorusunun cevabı önce siz. Yani sizi görerek kitap okumaya başlatmak gerekiyor. Özellikle okul öncesi dönem çocuklar için söyle, söylemek istediğim taraf burada. Çünkü çocuğun aileyle sıklıkla karşılaştığı, aileyle sıklıkla birlikte olduğu dönem o dönem.
Evet, boşuna söylememiş atalarımız değil mi?
Okul öncesi
Eee, ailenin aynasıdır çocuklar diye. İşte buradan hareketle, eee, bu davranışları yapalım ki görsünler diyorsunuz.
aynen. Aynen. Çünkü hani çocuk gördüğünü istiyor. Genelde teknoloji kullanımı olan ailelerde telefon, tablet, e, bilgisayar gibi kullanımı yüksek olan, hatta bağımlılık seviyesinde olan ailelere şunu söylüyor, soruyorum.
Evet.
Ya çocuğunuz teleskop istiyor mu? Yok hocam, teleskop istemiyor. Çünkü yok. Evde olmayan bir şeyi istemez. Evde olan bir şeyi ister. Evde kitabımız var mı? Kitaplığımız var mı? İşte evde okuyan bir anne, okuyan bir baba var mı? Çocuk bunları görüyor mu? Gördü mü bugüne kadar? Çocuktan istediğimiz şeyi gerçekten biz yaptık mı? Yani çözmemiz gereken yer burası aslında. Yani iyi bir ebeveynlik, çocuğumuzun geleceğini düşünüyorsak okul öncesi dönemden itibaren çocuğa gerçekten de kitabı sevdirerek okutmak gerekiyor. Çocuğa ceza olarak kitap okuma cezası verilmemeli. Çocuğa ceza olarak odasına gidip git kitap oku cezası verilmemeli. Yani bunlar hatalı davranışlar oluyor.
Evet.
Şu şekilde toparlayacak olursak, hani kitap okumayı nasıl güçlendirebiliriz? Kitap okuma hayatımızın doğal akışında olması gerekiyor. Basit örnekler vereyim. Mesela anne baba öncelikle kendisinin okuma alışkanlığını arttırması gerekiyor. Yani burada zorlamamız gerekiyor birazcık daha. Ama bunun için ne yaparız? Hayatın akışı. Bizim birçok yerde bekleriz. Bankada sırada bekleriz, hastanede sırada bekleriz, otobüste gidiyorken bekleriz. Çantamızda, arabamızda, her yerde anne veya baba kendisi için ve çocuğu için bir
Evet. Sayın Bal.
Eee, sanıyorum telefon hattımızda bir sıkıntı oluştu. Sohbetimizi gerçekleştiriyor.
Yerine,
Eee, Sayın Bal?
buyurun.
Hah, eee, telefon sanıyorum bir bağlantı kesikliği oluştu, sesinizi alamadık. Tam da diyordunuz ki kitaplarımız olmalı, yolculuk esnasında da, eee, biz rol model olalım ki çocuklarımız da hayatlarının içerisine okumayı dahil etsinler diyorduk. Buyurunuz.
Evet, ya hayatın içinde olmalı. Yani şu şekilde bir kitap okuma olmaz. Oğlum, kızım kitap oku. Kitap okursan süper olur. Kitap okursan şöyle olur. Bu tavsiye, nasihat bugüne kadar hiç faydalı olmadı. Ama örnek olmak, buyurun.
Peki Sayın Bal, eee, şurada lafınızı kesiyorum ama bir soru soracağım. Elbette ki kitap okumak çok önemli ama, eee, kitap, doğru kitap seçimi de çok önem, eee, arz ediyor değil mi bu durumda?
Tabii ki, tabii ki. Yani önce hani da,
Çocuğun neyden hoşlandığını bilip ona doğru aslında seveceği, hoşlanacağı kitaplara yönlendirip daha sonrasında belki, eee, hani okunması gereken kitaplara yönlendirsek, eee, biraz daha kolaylaşacak sanırız işimiz.
kesinlikle yani önce şunu belirlemek gerekiyor. Biz bir alışkanlık kazanmak istiyorsak veya çocuğumuza bir alışkanlık kazandırmak istiyorsak o alışkanlığı engelleyen şeyleri ortadan kaldırmamız gerekiyor. Teknoloji muhakkak kullanılacak. Yani biz yasaklayamayız. Telefonu yasaklayamayız, televizyonu yasaklayamayız.
Evet, hayatımızın içinde fazlasıyla yer alıyor çünkü.
Fazlasıyla yer alıyor. Ama şu soruyu sorsun ebeveynler. Çocuğum beni telefonla mı daha çok görüyor, kitapla mı daha çok görüyor, bir dergiyle mi daha çok görüyor? Önce bu davranışı kazandıralım. Sonrasında çocuğun ilgi ve yeteneklerine göre çocuğun okumasına teşvik edecek. Yani örneğin çocuk uzayla ilgileniyor. Uzaydan bir dergi alınabilir, resimli mecmualar alınabilir, uzayla ilgili kitaplar, hikayeler, romanlar alınabilir. Hani çocuğun ilgi ve yeteneklerine göre kitap teşvikleri yapılabilir. Çocuğumuzla birlikte muhakkak bakın A V M'ye gittiğimiz gibi çocuk kütüphanelerine gitmemiz gerekiyor. Yani şu pandemi döneminde belki e, birazcık hani bu tür konularda geri kal.
Okumaya yönlendik sanki biraz daha değil mi Sayın Bal?
Evet evet ailelerde hani bunu fırsat fırsat olarak gören ailelerde gerçekten de bir kazanım elde edildi.
Evet.
Yani ortak hareket edilmesi gerekiyor. Ama pandemi sonrasındaki hani birazcık daha serbestiyet olduğunda çocuklarımızı mesela kitap fuarlarından asla geri koymamak, yazar buluşmalarından muhakkak buluşturmak, kitap okuyan insanlarla bir araya getirmek, yani çevremizde olan onlar aslında bunlar teşvik.
Hı hı.
Hayatın içinde onlara yolda giderken gösterdiğimiz tabelalar gibi. Yani çocuk o tabelalardan aldığı yazıları kafasında işleyecek. Ya, kitap okuyan bir insanla konuşmanın ne olduğunu, yazar buluşmalarının nasıl olduğunu, çocuk tiyatrolarına giderek orada o kültürü alması, buna benzer şeylerin çocuğun yaşantısına yansıması daha rahat olacak.
Hı hı.
Hani biraz önce de Belirttiğim gibi hayatın akışında bizim çocuğa vereceğimiz izlenim bu olursa kitap okuma otomatikman yerleşecektir zaten.
Evet.
Ve bununla birlikte bu devamlılık çocuğun gerçekten tüm hayatını etkiliyor. İyi bir kitap okuyan çocuk akademik hayatında da rahatlıyor, okul hayatında da rahatlıyor.
Kendini ifade etmede, değil mi efendim?
Sosyal, sosyal ilişkiler, evet sosyal ilişkilerde de rahatlıyor.
İletişimde.
Yani biz çocuklara şunu diyerek asla yapamayız. Odana git kitap oku. Bu sadece kendimizi ve çocuğa kandırmış oluruz yani.
Sözde kalır diyoruz, değil mi efendim?
Aynen, aynen, aynen o şekilde, o şekilde bir durum ortaya, ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani ebeveynler çocuklarının geleceğine yatırım yapmak istiyorlarsa en büyük yatırım yani kitap okumasına alıştırmak.
Evet.
Kitap okuyan bir çocuk sorgulayacaktır. Kitap okuyan bir çocuk güçlü olacaktır. Kime karşı? Hayata karşı, karşılaştıklarına karşı ve sosyal ilişkilerine karşı daha olumlu ve ılımlı, yani empati kuran insan sayısını arttırır kitap okuyan nesil arttıkça.
Evet efendim. Dilimizi e, efendim.
Ben şöyle toparlayayım isterseniz.
Lütfen.
Hani konuşmamızı hani maddeleştirmiştim.
Evet.
Onunla, onunla ilgili kısaca toparlayayım. Davetiniz için de çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, ya şöyle başlayalım. Hani doğumdan itibaren her gün aralıksız kitap oku, okusun ebeveynler. Okul öncesi dönemde çocuğa kitap okurken hani okuma bilmedikleri için canlandırarak, hikayelendirerek, drama yaparak çocuk kitabın kitapla özdeşim kurmalarını sağlasın.
Dikkatini çekerek, biraz daha keyifli bir hale getirerek, değil mi?
Evet. Keyifli bir hale canlandırmak en çok sevdikleri şey odur zaten. Evimizde teknolojik aletlerden ziyade kitapla görmesini sağlayalım ebeveynlerin. Ve evimizde muhakkak hem çocuğun odasında doğumdan itibaren hem ki salonda, ortak yaşam alanında kütüphanemiz olsun. Ve çocuklarımızla kütüphanelere gidelim, çocuk kütüphanelerine gidelim, kitap fuarlarını kaçırmayalım, yazar buluşmalarını kaçırmayalım ve her fırsatta, hayatın her fırsatında, yani arabada, evde, hastanede, yani sıra beklerken kitap okuyan bir ebeveyn ve yanında kitap taşıyan bir ebeveyn görsün çocuklar.
Görsün ki bu alışkanlığı da hayatına kazandırmış olsun. Ee, anne babalara, e, ebeveynlere vermiş olduğunuz tüyolar için çok teşekkür ediyoruz Sayın Bal.
Aynen. Rica ediyorum. Rica ederim.
Sağlıklı günler diliyoruz efendim.
Çok sizlere de, sizlere de.